Warrington'un sessiz bir caddesinde, gün zar zor başlamıştı. Sabah soğuk hava, ön camı ince bir don tabakası ile kaplarken, bir minibüs motoru normal çatlaklarla soğutuldu. Yolun diğer tarafında, gizli bir cephe ticari binası, logolar ve özensiz ışıklar olan pencereler. Dışarıda, her şey terk edilmiş görünüyordu. Bununla birlikte, duvarlar o mahalledeki hiç kimsenin şüphelenmediği sırları tuttu. Kodlanmış isimler, titiz kayıtlar ve betonun çok ötesine geçen bir ağırlık. Polis, her teslimatı, her yüzü, gelen ve ayrılan her aracı takip eden her şeyi aylarca izliyordu. Herhangi bir işlemi yakalamak değil, arkasındaki yapıyı sökmekle ilgilidir. Bu adamlar sadece köşe kaçakçıları değildi, çok daha tehlikeli ve organize olmuşlardı. Bu, görünüşte meşru kilitli ve cephelerin arkasında bir suç imparatorluğu inşa eden iki kardeş olan Leon ve Anthony Cullen'in hikayesi. Warrington'un kuzey eteklerinde bir mahalle olan Longford, kırmızı tuğla evler, inişli çıkışlı kaldırımlar ve iki dev arasında sıkılmış bir kasabaya tipik bir kasabanın bir yeriydi. Batıda Liverpool ve doğuda Manchester. Tam olarak çete ile ilgili bir bölge değildi ama bu dünyaya çarpmak için birkaç blok yürümek yeterliydi. Aynı ikizler Leon ve Anthony Cullen bin dokuz yüz seksen yedide doğdu. Fiziksel benzerliklerine rağmen mizaçları daha farklı olamazdı. Anthony ikisinin en diplomatikiydi. Gençler övgü, her zaman sakin, gülümseyen ve görünüşe göre beladan uzakta, en azından herkesin görüşleri. Öte yandan Leon öngörülemezdi, öfke yoğunluğu ve patlamaları kişiliğini işaretledi. Bir genç olarak, partinin ruhu ve herkesin korktuğu kişi arasında salındı. Onunla gülmenin veya bir mesafe sürdürmenin daha iyi olup olmadığı asla bilinmiyordu. Ama onları niteliksiz bir şekilde birleştiren bir şey vardı: hırs ve sadakat. Okul avlusunda veya geceleri cuma günleri kalabalık otobüslerde bir birim gibi davrandılar. Ebeveynlerinin suç geçmişi ya da organize suçla tahvilleri yoktu, ancak sokaklar hiçbir ayrım yapmadı. bin dokuz yüz doksanların sonlarında, Kuzeybatı İngiltere'de yüksek düzeyde uyuşturucu kaçakçılığı patlıyor. Manchester ve Liverpool'daki toprakların savaşları komşu şehirlerden petrol noktaları gibi yayıldı ve Warrington bağışık değildi. Sınıf uyuşturucuları sokaklara su bastı ve onları satanlara gerek yoktu. Pahalı saatler, B M W'ler ve tasarımcı ceketler kaçakçıları hayranlık uyandıran rakamlara dönüştürdü. Cullen kardeşler her şeyi dikkatlice izlediler. Utangaç adımlarla başladılar, ancak bu erken hareketlerde bile zaten bir plan vardı. Sadece para istemediler, yapı, saygı ve kontrol istediler. on sekiz yaşındayken küçük işletmeleri geride bırakmışlardı. Şimdi, özellikle Liverpool'da bağlantı aradılar. Diğer tacirlerin yaptıkları her hata ders oldu.
Dürtü üzerinde hareket etmez, profesyonel olmak kuraldı. Ve yeni başlıyorlardı. yirmi yıllık başında, Cullen artık kimse için çalışmadı. Dikkatli ve güvenilir insanlar aracılığıyla kendi operasyonlarını yönetmeye başladılar. İlk cephesi Spotion Signs, bir baskı şirketi ve kağıt üzerine sinyallerdi, logolar, afişler ve promosyon malzemeleri yaptılar. Ancak pratikte genişleyen bir insan ticareti planı için bir duman perdesiydi. Orada para akladılar, envanteri sakladılar ve her şeyi bir yasal gibi tuttular. Ayrıntılı kayıtlar her bir işlemi kontrol etti, kimin taşınması gerekirdi, hala beklemedeydi. Bu bir işti ve bunu böyle başardılar. Bu arada polis durmadı. iki bin onun sonlarında Cheshire polisi, büyük bir gizli soruşturma olan Cortex operasyonu başlattı. Gözetim ekipleri, muhbirler ve sızan ajanlar, Cullen Brothers tarafından oluşturulan ağı haritaladı. Saklanma yerlerini, tek kullanımlık telefonları ve güvenli yerleri keşfettiler. Haberciler Liverpool ve Warrington arasında sık sık rotalar yaptı. Lyon gölgede kaldı, doğrudan ilaçları manipüle etmedi, ancak emirleri verdi ve kararlar verdi. Ocak iki bin on birde polis, Warrington'un çeşitli adreslerinde dövüldü. Kokain, para, cep telefonları ve ayrıntılı belgeler buldular. Bu kayıtlar belirleyiciydi, hiyerarşiler, borçlar ve komuta zincirini ortaya çıkardılar. Lyon tutuklandı ve daha sonra C. A sınıfı uyuşturucu kaçakçılığı için komplo. Savcılar bunu bölgesel dağılımda merkezi bir parça olarak tanımladılar. Cezanız, dokuz yıl sekiz ay hapis. Anthony başlangıçta ilk hapishane dalgasından kaçtı. Kardeşinin yokluğu sırasında operasyonları faaliyette tutarak komuta aldı. Ama uzun sürmedi. Bir yıldan az bir sürede ikinci bir polis eylemi ona ulaştı. Ölçekler, kesme enstrümanları ve yüksek korsan ilaç tabletleriyle donatılmış bir römorkta bulundu. Cümleniz, beş buçuk yıl. Cullen döneminin sonu görünüyordu. Sadece hayır. Tutuklama bir bitiş noktası değil, bir yeniden başlatmaydı. Zaman kaybetmediler. iki bin on beş yılında, her ikisi de özgürdü, karışıklık olmadan, dikkat çekmeden, sadece işe devam ediyordu. Ancak bu sefer her şey farklı olurdu. Geçmişin hatalarından öğrenmişlerdi, doğrudan katılım yok, gösteriş yok. Şimdi organizasyon daha sofistike ve izlenmesi zor olacaktı. Yeni cepheye, kağıt üzerine bir tanıtım şirketi olan Future Press Limited olarak adlandırıldı. Tişörtler, özel ürünler ve pazarlama kitleri. Aslında kara para aklama için başka bir perdeydi. Arkasında Warrington'un çok ötesine uzanan, Galler'in kuzeyinde ve hatta İngiltere'nin kuzeydoğusundaki Merseyside'yi kapsayan bir ağ.
Yapı her zamankinden daha sertti. Lyon, spot ışığından uzak bir genel müdür olarak görev yaptı. Anthony günlük operasyonlarla ilgilendi. Kişisel, lojistik ve güvenlik. Güvenilir çalışanlar ulaşım, depolama ve dağıtım yönetti. Sorunları çözmekten sorumlu erkekler hızlı ve uyarı vermeden hareket ettiler. Bu kez, ödemeler aylık, performans bonusu ile. Başarısız olanlar için açık kurallar, tanımlanmış beklentiler ve cezalar vardı. Ürün cerrahi doğrulukla dolaştı. Sınıf A ilaçları, sokaklarda olanların çoğundan daha üstün, yüksek saflıkta. Malları kesmediler veya karıştırmadılar. Bu kalite ticari markası haline geldi, müşterileri çekti ve rakipleri rahatsız etti. Yükseklikte, A ayda iki yüz doksan bin liraya kadar kazandı. Kutularda para çökmemişti, yönetildi, yıkandı ve işin kendisinde yeniden yatırıldı. Ve görünmez kalmak için her şey yapıldı, dijital iz yok, hiçbir şeyle ilişkili isim yok. Şifreli telefonlar kullandılar, araçları sık sık değiştirdiler ve saklanma yerleri arasında hareket ettiler. Birikintiler bile döndürüldü, her zaman ve ilaç arasındaki mesafeyi korudu. Ama Cullen kardeşler yalnız çalışmadı. Bunların altında seçkin bir grup, hepsi parmağın güvenle seçilmesi için belirli işlevleri işgal etti. Bazıları akrabalardı, diğer uzun zamandır arkadaşlardı. Her birinin rolü vardı. Operasyonların merkezinde, kardeşlerin yanında, grubun silahlarından sorumlu Chris Hayton vardı. Tüfekler, tabancalar, av tüfeği, el bombaları ve sessiz. Arsenal'in taşınması, depolanması ve dağıtımı ile ilgilenerek ağın gerektiğinde ateş gücüne sahip olmasını sağladı. Sharay'ın, borç toplama ve gözdağı, borçlanma ön cephesinde çalıştı. Çalışmaları, ödemelerin güncel olmasını ve hiç kimsenin çizgiden ayrılmamasını sağladı. Matthew Spencer, Nigel Girk ve Chris Potter, ulaşım ve lojistikten sorumluydu, gizleme yerleri, elçiler ve merkezi operasyon arasındaki teslimatları ve teslimatları koordine etmek arasında büyük miktarlarda nakit taşıyorlardı. Rolleri sessizdi, ancak her şeyi çalıştırmak için çok önemli. Diğer üyeler, güvenli daireler gibi destek alanlarını yönetti, gerektiğinde her zaman yüklere veya insanlara hazır. Makine gürültü olmadan, ancak ölümcül verimlilikle çalıştı. Yapı ayrıca her üye belirli işlevleri yerine getirirken, ürünlerin depolanmasından veya ekipmanı talep üzerine taşımaktan da sorumluydu. Steve Coyle, Robert B B ve Michael Mason bu cephelerde hareket ettiler, kargo ve malzemelerin dikkat çekmeden destinasyonlara ulaşmasını sağladılar. Zaten Josh Mercer, Steve Wood ve Christopher LaRosa, stratejik noktalar arasında bağlantılar olarak faaliyet gösteren yer değiştirme ve teslimat üzerine odaklandılar.
Dylan M C A N, Liam King ve Gary White, gerektiğinde farklı makalelere uyum sağlayarak pratik destek sundular. Bu arada Jason Est, Sami Hadri ve Scott Quinn, genellikle bir güvenlik takviyesi veya ikinci savunma hattı olarak son zamanlarda tetiklendi. Andrew McElligott ve Thomas Hill gizli lojistiği, teslimat yerlerini izleme ve su ile ilgileniyorlar. Hinding izleri bırakmadan transferler. Bu adamların çoğunun tam resim hakkında bir vizyonu yoktu. Parçalarda çalıştılar, her seferinde bir görev, bir isim, bir araç. Bu bölümleşme kasıtlıydı. Bir şey yanlış olsaydı, operasyonun sadece küçük bir kısmı ortaya çıkar. Kartel Cullen'in dayanıklılığına sahipti, disiplin, işlevler bölünmesi ve mutlak sessizlik yoluyla. Her şey sessizce başladı. iki bin on altı yılına gelindiğinde Warrington polisi daha büyük bir şey olduğunu fark etti. Hareketler çok doğruydu, para hızlı bir şekilde dolaştı, ancak belirgin hatalar veya net parkurlar olmadan. Şüpheler yeterli değildi, yapı aldı. O zaman Samuray operasyonu başlatıldı. Cheshire polisi, doğrudan Cullen kardeşlere yönelik uzun vadeli, uzun vadeli ve ağır bir gözetim görevine başladı. on sekiz ay boyunca ajanlar parça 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 izledi, haberciler, araçlar ve teslimat standartları. Dakikalar süren toplantılar, hiçbir şeyin değiştirilmediği yerlerde teslimatlar, ancak her şey perde arkasına geçti. Telefonlar izlendi, kaydedildi ve tekrar tekrar gözlemlendi. Erkekler boş ellerle dairelere girdiler ve çantalarla dışarı çıktılar. Vance ayrıldı ve değişen plakalarla geri döndü. Metodik bir sistemdi ve Cullen kardeşler asla doğrudan mallarda oynamadı. Her bağlantı kamufle edildi, bazıları taşındı, bazıları tuttu, diğerleri toplandı. Kimse Cullen dışında tam zinciri bilmiyordu. Polis ne kadar çok araştırırsa, operasyonun boyutu o kadar net olur. Sadece Warrington değildi. Arkadan daha büyük bir şey vardı. İstihbarat, Cullen'i Liverpool'un Tobin kardeşleri Tobin, Allan ve John Brains'e ulusal bir uyuşturucu dağıtım ağının arkasına bağlamaya başladı. Tobin sokak kaçakçıları değildi, toptancılar ve Cullen sık müşterilerdi. Birkaç gün içinde polis Anthony Cullen, John Tobin, Robbie Broughton ve Robert B B ile ilgili gizli bir saha toplantısı yakaladı. Uyuşturucu veya para değişikliği yoktu, sadece çay hakkında sessiz bir konuşma, yakınlarda park edilmiş bir minibüs vardı. Sonra M altıya geldi. Ağustos iki bin on sekizde İngiltere tarihinin en büyük karasal uyuşturucu ele geçirmesi gerçekleşti. Bir minibüsün sahte zeminde gizlenmiş, yirmi milyon pound'un üzerinde yüz seksen altı lira yüzde doksan saf kokain.
iki bin on dokuzun başlarına kadar gözetim tamamlandı. Varantlar verildi, zımbalanmış telefonlar, saklanma yerleri. Kardeşler imparatorluklarını sessizce inşa etmişlerdi. Şimdi tek bir koordineli darbeyle sökülecekti. Eylem hızlıydı. on Ocak iki bin on sekiz sabahı Cheshire polisi hareket etti. Bir yılı aşkın süren Samuray operasyonu sona erdi. Warrington ve ötesinde eş zamanlı ritimler yapıldı, güvenli daireler, depolama noktaları ve ulaşım yolları uyarı olmadan işgal edildi. Anthony Cullen direniş olmadan tutuklandı. Kaçmaya çalışmadı. İşlem sırasında tanımlanan temel özelliklerden birinde bulundu. Tutuklanması, liderliğin çöküşüne işaret eden ilk önemli adımlardan biriydi. Ancak Anthony gözaltındayken, ikiz kardeşi zaten kaybolmuştu. Onun hakkında daha sonra konuşacağız. Grubun puan koruyucusu Chris Hayton, tutuklanan ilk kişi oldu. Dairesinde polis birden fazla silah buldu. Tabanca, otomatik tüfekler ve sahte bir duvarın arkasına gizlenmiş sessiz. Bu, yetkililerin zaten şüphelendiğini doğruladı. Bu sadece bir insan ticareti grubu değildi. Silahlı, yapılandırılmış ve tehlikeli bir organizasyondu. Ryan günler sonra bulunuyordu. Dikkat çekmeden Cullen'in saklanma yerlerinden birini gözlemleyerek görülmüştü. Polis müdahale etti, yerinde bulunan uyuşturucularla birlikte tuttu. Matthew Spencer, A bir karayoluna zaten müdahale edilmişti. Minibüsünün tabanının altında on dört bin dokuz yüz elli pound nakit nakit. Nigel Girker ayrı ayrı tutuklandı ve bir spor çantası içinde notlarda kırk üç bin yedi yüz pound taşıyordu. Hiçbir açıklama yapılmadı. Blitz genişledikçe daha fazla isim yakalandı. Chris Potter, Josh Mercer, Gary White ve Michael Mason, Kuzeybatı İngiltere tarafından evlerde ve araçlarda tutuklandı. Cullen'in samimi çemberinin bir parçası olarak kabul edilen Robert B B E'de tutuklandı ve gerginlikler tırmandıkça hızla koruyucu gözaltına aktarıldı. Arama ekipleri, şifrelenmiş cep telefonları, tek kullanımlık telefonlar, büyük miktarlarda yüksek saflıklı kokain. İşlem kayıtlarına ve hareket programlarına ek olarak çeşitli adreslerde gizli bölmeler, sahte zeminler, duvarlarda gizli paneller ve manyetik kapılar buldular. Polis sadece uyuşturucu istemiyordu. İnsanları, kağıtları, sistemi istedim. Ve her hapishanede harita daha netti. Operasyon sadece bir ağ olmayı bırakmıştı, şimdi mahkeme için düzenlenmiş ve hazır bir kanıt dosyasıydı. Anthony Cullen Ocak iki bin on sekiz ritimlerinde tutuklanırken, Leon Cullen hiçbir yerde değildi. Polis, operasyon başlamadan günler önce, iz bırakmadan kaçtığına inanıyordu. Telefon yok, banka hareketi yok, dijital varlık yok.
Gözetim hiçbir şey bulamadı. Varantlar verildi, uluslararası uyarılar etkinleştirildi, ancak aylarca sadece sessizlik vardı. Lyon her zaman uzak kaldı, sadece uyuşturucu değil, sergiden. Sosyal ağ yok, gösterişli bir profil yok. Grubun çoğunun doğrudan erişimi bile yoktu. Üçüncü taraflardan geçti, bu da izlemesini daha da zorlaştırdı. Teori basitti, yurt dışından kaçmıştı. Ama nerede? Polis ulusal ve uluslararası ajanslarla çalıştı, Europol, Interpol, sınır kontrolü. Yavaş yavaş parçalar ortaya çıktı, sahte isimler, dövme belgeler, kiralanan mülkler. Harekete geçmek yeterli değildi, ancak ağ açık tuttu. Neredeyse iki yıl sürdü. Sonra iki bin yirminin başlarında bir parça geldi. Lyon, Dubai'de, lüks bir binada bir dairede sahte kimlik altında yaşayan tespit edilmişti. Gözetim doğruladı ve İngiliz yetkililer Emiradenses ile koordine edildi. Tutuklama hızlıydı. Direnmedi. Birleşik Krallık'a silahlı eskort altında iade edildi. Britanya'nın en yapılandırılmış kartellerinden birinin tepesinde olan adam nihayet parmaklıkların arkasındaydı. İade her şeyi değiştirdi. Gözaltındaki iki Cullen kardeşle son aşama başladı. Onları ağlarıyla birlikte mahkemeye götürecek davayı inşa etmek. Ancak Cullen'in düşüşü şiddeti sona erdirmedi. Bits'i takip eden haftalarda Warrington artık sakin değildi. Daha da kötüleşti. Sökülmüş aile yapı yönetti, ancak gerginliğini değil. Cullen yerel insan ticaretine hakim oldu. Onlar olmadan, diğerleri bir fırsat gördü ve kontrol savaşı yeni başlamıştı. Cullen'in yokluğu bir boşluk açtı ve rakipler zaman kaybetmedi. Güvenli evler işgal edildi. Teslimatlar kayboldu. Aileler izlenmeye geldi. Mesaj açıktı, bölge tartışmalı. Polis, yönlendirilmiş şiddette endişe verici bir artış kaydetti. Bir konutun önünde bir el bombası fırlatıldı. Bir adam bir sürüşte vuruldu. Bir berber dükkanının kapısında başka bir çekim oldu. Cullen klanının güvenilir adamlarından Robert B B Y, somut tehditlerden sonra polis koruması altına alınmalıdır. Dedektifler, ağın son izlerini silmeye kararlı rakip gruplar tarafından avlandığından korkuyordu. Warrington için tehlikeli bir dönüm noktasıydı. Bir zamanlar sessiz ve hesaplanmış bir kontrol olan şey kaosa dönüştü. Güç kaldırılmış ancak değiştirilmemiştir. Yetkililerin yanıtı hemen oldu. Devriyeler yoğunlaştı, silahlı müdahale ekipleri yüksek riskli alanlarda ortaya çıktı ve gözetim birimleri aktif olarak geri döndü.
Bu kez, sadece organize suçu izlemek için değil, aynı zamanda toprakla savaştan kaçınmak için. on dört Mayıs iki bin yirmi bir, Liverpool Crown Court. Savcılık, sadece Kuzeybatı İngiltere'de değil, ötesinde faaliyet gösteren yapılandırılmış bir kriminal corporation performansını çözen güçlü bir dava sundu. Savunmalar değişti. Video konferansına katılan Leon Cullen, günlük operasyonlara dahil olmadığını ve lüks saatlerin ve tasarımcı ürünlerinin büyük ölçekli suçların kanıtı değil kişisel ürünler olduğunu savundu. Diğerleri, daha büyük komplodan habersiz, çevresel parçalar olduğunu iddia etti. Argümanlar ikna etmedi. Hakim, örgütü sofistike, titizlikle planlanmış ve ısrarlı bir cezai operasyon olarak nitelendirdi. Yüksek korsanlık kokain toptan arzı, ölümcül bir silah cephaneliği ve yerel toplumu dehşete düşüren bir yıldırma rejimi. Cümle, otuz üç yaşındaki Anthony Cullen ile başladı, ortak ve lojistik beyin olarak tanımlandı. yirmi yedi yıl hapis cezasına çarptırıldı. Sonra grubun puan koruyucusu Chris Hayton, yirmi yıl hapse mahkum edildi. Leon Cullen, tam. Ayrıca otuz üç, stratejik zihin olarak adlandırıldı, telleri uzaktan çeken ve ağ düzenleyen adam. Cümleniz, yirmi iki yıl altı ay. Ancak mahkeme bu mesajın son eylemi değildi. Diğer mahkumiyetlere devam etmeden önce, Cheshire polisinin uyarılarını kaçınılmaz hale getirmek için ne yaptığını anlamaya değer. Leon ve Anthony Cullen'in onlarca yıl sonra nasıl hapishane olarak görüneceğini gösteren Warrington'un kritik noktalarına göre dijital olarak yaşlı rekor fotoğraflar sergilediler. Amaç, kolay para ve suçta saygı yanılsamasını kötüleştirmekti, parmaklıklar ardındaki bir yaşamın gerçek maliyetini ortaya çıkarmak. İcra ve lojistiğe katılan Robert B B'ye on üç yıl sürdü. Gözdağı ve borç tahsilatı ile bağlantılı Şaray'ın on dört yıl hapse mahkum edildi. Büyük meblağları nakit olarak taşımaktan sorumlu Matthew Spencer on iki yıl aldı. Nigel Girk on bir yaşında. Chris Potter, Josh Mercer, Gary White ve Michael Mason ulaşım ve saklanma yerlerinden sorumlu on ila on iki yıl arasında bireysel cezalar vardı. Toplamda cümleler yüz seksen beş yılı aşkın bir süredir, hem komplonun boyutunu hem de her üyenin rolünü yansıtıyordu. Karar açıktı, bir zamanlar uyuşturucu ve silah karteli olarak çalışan şey sökülmüştü.